Sürücüsünün kontrolünden çıkıp sulama kanalına uçan araçtaki iki kişiyi vatandaşlar kurtardı. Kaza Malatya'nın Battalgazi ilçesi Başharık Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre sürücüsü öğrenilemeyen otomobil, Gönültaş Caddesi'nde seyir halindeyken sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki sulama kanalına düştü. Araçta bulunan iki kişi çevredeki vatandaşlar tarafından kurtarıldı. Bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralananın olmadığı kazada kanala düşen araç yapılan çalışmalar sonucu çıkarıldı.